Benden daha kız.
Erkek değil.
Enes mi?
Bir iki tane şey var içinde.
Evet.
Evet, onlar bizim okulda olsa var ya. Hepsi ağır ağır takılıyor bizim.
Yani bizim okula bir tane çocuk geldi. Yemin ederim aynı Enes'in sesi.
Oğlum o değil hakikaten yine böyle.
Neslinin
Kızlarla.
Şaka sandım seni.
boku çıktı boku. Neslin boku.
Ulan ben de bizim nesil benim nesil bok.
İyi oğlum yine. Vallahi bak iyi ya bizim yani son nokta biz yine gidiyorduk yine bir yapıyorduk mu?
Hakikaten iyiymiş ha. Yani siz Allah ne söylüyor.
Şimdi görmüyor musun konuşulan muhabbet?
2004, 2004, 2005 tam.
7'den sonrası tamam mı? 2007 sonrası bitik.
Bir dakika, ya.
Öncesi çok şanslı.
2010'dan sonra bir şuraya sanki.
2010'un sonrası eyvah yani.
Benden daha kız dediğim çocuğun ses kaydını dinlemek ister misiniz?
Eyvah.
Bak bakalım.
Bundan sonra timsah gözyaşlarım.
Bu değil.
Bu kız zaten onu anladık o kadar ince yani. <laughs> Bir şeyler yapıyor da ne yapıyor?
Geldi.
Allah'a emanet.
Çok komik.
Abi.
Sadece bunu yazdım ama.
Erva'yı gruba alıp kavga etmesin biliyor.